İzinsiz dışarıya çıkmak yok. Karışmam sonra ha.
Kaçta geleceksin Yılmaz?
Canım ne zaman isterse. Niye saati soruyorsun?
Ona göre hazırlayacağım yemeğini.
Ya benim sağım solum belli olmaz. Çat kapı gelirim. Ne varsa onu da yerim. Anladın mı?
Tamam.
Yılan. Hı. Hain evlat. Baban acı çeksin, bir başına kalsın diye uğraşıyorsun hep.
Ablacığım bak canın falan sıkılırsa istediğin zaman gel, ev senin ha.
Konuşma onunla.
Bak böyle canını sıkar, bir şey yapar falan hiç çekinme. İstediğin zaman gel çal kapımı.
Duymuyorsun lan beni.
Bak bizim ailede sütü bozuk bir kişi var, o da Yılmaz. Sen bizi de öyle sanma sakın.
Lan gebertirim seni yeminle ha!
Yılmaz. Artık senin bana gücün falan yetmez. Sen de biliyorsun değil mi? O yüzden indir canını.
Sen öyle san bakalım. Sabah sabah kalacaksın elimde de değmezsin yeminle. Gir sen de içeri. Ne dinliyorsun bunun konuşmasını? Gir.
Yılmaz bir gelebilir misin?
Ne oldu?
Sana söylemem gereken bir şey var.
Ablacığım sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne oldu? Niye çağırdın beni eve?
Tamam, yok bir şey, vazgeçtim. Git sen, işinden etmeyeyim seni.
Bir delimiz eksikti, tam olduk ha. Hey Allah'ım. Sonra Deli Yılmaz diyorlar lan bana.
Bağır. Bağır da daha fazla şahit olsun.